Felsefi ilimlerin, e, buluşların tamamı akıl mı efendim? Kalbin meyli yok mudur orada?
İslami felsefenin var da kabili ihmaldir yani. İslami felsefenin elbette Müslümandır neticede onu tefekkür eden İbn Sina'ydı bilmem neydi bunlar e, Müslüman insanlar yani. Ama kabili ihmal. Felsefe yolu sakat yol. Çıkar yol değil. Gerek İslamisi olsun gerek küfrisi olsun. Küfrisi zaten bahse konu değil. İslamisinde de ehl-i hakikate göre malayaniyet kabul edilmiş. Bir süpürge, bir kürek, yola gelen tozları, çöpleri, çöp, çör çöpleri, felsefecilikten gelen çörü çöpü temizleyip yoluna devam etmek içindir İslami felsefe. Yoksa onun güzelliğine, parlaklığına aldanıp orada mekan kurmak için değildir. Ki bugün Nurcular onu yapıyor. Nurcular bugün onu yapıyor. Bu mesleğin parlaklığına, e, felsefenin kuvvetine, hikmetin izahına, e, o zevke daldılar, dalıyorlar. Onun bir vasıta olduğunu, esas yol, yol başka, alınması gereken mesafe başka olduğunu fark etmiyorlar. Laf dinlemediler daha doğrusu. Kimseyi dinlemediler. Kendileri de ancak bu kadar bulabildi. Büyükleri dinlemediler yani. Evet.